Ölüme giden sonuçlar doğuran bir takım gayrimeşru tıbbi e, bilgiyle de mütenasip uyumlu olmayan bir takım uygulamalar yapılmış. Sare Hanım bu konuda yeni doğan e, şartlarında bana da çalıştık. İkincisi devlet soyulmuş. Yani bebeklerin cenazeleri üzerinden bir de devlet soygunu yapılmış. Üçüncüsü ise sadece yeni doğanla ilgili değil, muhtemelen sağlık sisteminin başka alanlarında da, onkolojide de, geriatride de, kritik alanlarda da bu tür soygunlar yapılmış olabilir. Şimdi bir kere bu sürecin geçen sene iki bin yirmi üçte başladığı söyleniyor. Ama bizim yaptığımız araştırmalar ve geçmiş evraklarımıza da bakarak şunu ifade edeyim. Bu çetenin geçmişi iki yılla sınırlı değil. İlk olarak on yedi Temmuz iki bin on beşte bir isimsiz ihbarla İstanbul Valiliğine bir başvuruda bulunuluyor. Daha sonra buralardan netice alınmayınca on iki Ocak'ta Süleymaniye Kadın Doğum Hastanesi'nde doktorlar dönüp bir bilgi iletiliyor, bir bilgi aktarılıyor ve on üç Ocak'ta Sare Hanım, on üç Ocak iki bin on altıda Sare Hanım Süleymaniye Kadın Doğum Hastanesi'nde ihtisas yapmış olduğu için orada çok duyarlı bir doktor hanımefendi, madem ki buradan netice alamadık diyerek bu bilgiyi Sare Hanım'a aktarıyor. Tarih on üç Ocak iki bin on altı. on dört Ocak'ta Sare Hanım bu konuyu benimle paylaştı. Tabii nihayet hekim olarak paylaştı ve aynı gün inceleme talimatı verildi. on yedi Ocak'ta Sare Hanım'a gelen bilgiler bakanlığa iletildi. Bütün bunların e-mail mesajları var. Gereken her türlü çaba gösterildi ve on altı Şubat'ta inceleme başlatıldı. on altı Şubat'taki inceleme neticesinde son derece dikkatli, titiz bir inceleme olduğu için dört Mayıs'ta bakanlık soruşturma izni veriyor. Bunlar tabii benim dönemde yolsuzlukla mücadele bağlamında çok sayıda dosyayı devreye soktuğumuz için ve yüzlerce olayla bizzat ilgilendiğim için her birinin detayını o anda hatırlamıyorsunuz. Geçmiş evraklara bakarak da bunu söylüyorum. Sare Hanım'ın e-mail mesajlarında da gözden geçirdik. dört Mayıs'ta soruşturma izni veriliyor. dört Mayıs iki bin on altıda. Yani benim Başbakanlıktan ayrılma kararını açıkladığım gün bu soruşturma iznini bakanlıktan veriyoruz ve hemen sonrasında on Mayıs'ta da bakanlık soruşturmayı başlatıyor. Ve yirmi iki Mayıs'ta bildiğiniz gibi ben Başbakanlıktan ayrıldım. Şunu ifade edeyim. Başbakanlığım döneminde belki de siyasette en fazla üzerinde durduğum konu toplumu saran yolsuzluklara karşı mücadeleydi ve bize intikal etmiş hiçbir dosya, hiçbir iddia karşılıksız bırakılmadı. Üzerine gidildi ve takdirle ifade edeyim. Ben ayrıldıktan sonra görevlendirdiğimiz e, baş denetçi, baş müfettiş titiz bir çalışma yapıyor.
O çalışma raporunu da tekrar aldım. Bütünüyle Sare Hanım'la birlikte tıbbi olarak inceledi o. Ben de hukuki ve siyasi olarak inceledim. Bu on Kasım'da bu soruşturma tamamlanıyor. on yedi Kasım'da da soruşturma raporu bakanlığa sunuluyor. Şimdi on yedi Kasım'da Türkiye Cumhuriyeti e, Sağlık Bakanlığı'nın elinde hukuki mercilere sunulmak üzere bir kapsamlı dosya var. Bu o gün o dosyada iddiaya adı geçen üç kişi bugün bu çetenin de en önemli üç ismi. Yani eğer o gün tedbir alınmış olsaydı, bizim başlattığımız soruşturma titizlikle takip edilseydi, bu çetenin daha oluşum aşamasında engellenmesi mümkün olurdu. Ne olmuş? Bu soruşturma neticesinde birçok araştırma yapmış başdenetçi. Mesela bu memurların, hekimlerin, şeylerin, hemşirelerin mal beyanını istemiş. Yani mal beyanında bir değişiklik var mı diye. Titiz bir çalışma. otuz sekiz sayfalık bir rapor. Tek tek okuduk birlikte Sare Hanım'la. Çünkü teknik olarak ilaçların da adları geçiyor. Fakat soruşturma neticesinde ne ceza, ne karar verilmiş biliyor musunuz? Sadece izinsiz olarak özel hastanede çalışan devlette görevli doktorlar veya sağlık görevlilerinin e, suç işlediği sonucuna ulaşılmış ve özel hastanelere idari para cezası kesilmiş değil mi Sare? İdari para cezası kesilmiş. Yani bebeklerin ölümü, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun dolandırılması, kayıtları dikkatli bakan herhangi bir konunun uzmanı olmayan bile burada bir, bir cinayet var. Toplu bir insanlık suçu işlenmiş diyebileceği bir soruşturma yapılıyor. S G K'nın açık dolandırıldığına dair bir soruşturma yapılıyor. Ve bu soruşturmanın takibi yapılmadan para cezası kesiliyor. Ya bir bebeğin cena şeyi karşılığı, cesedi karşılığı Allah aşkına para cezası mıdır bedeli? Şimdi bir aileyle bir bebeğimizin babasıyla beraberdik. on sekiz gün, ben aileleri de dinliyorum. on sekiz gün iki bin yirmi iki yılında yo- yoğun bakımda yatmış ve sonunda çocuğunuzda bir şey yok denilerek bırakılmış. Çocuk ciddi bir psiko, nörolojik problemle üç yıldır, iki, evet iki buçuk yıldır yemiyor, içmiyor, yürüyemiyor. Şimdi o arada bu on sekiz günde yapılan işlemlerin karşılığı S G K'dan alınıyor. Bu nasıl bir insafsızlık, bu nasıl bir e, cinayet? Geçen grup toplantısında beni isyana teşvik eden çocuklarımızı koruyor, koruyamadık derken kastettiğim isyan bu. Şimdi e, arada büyük bir açık var. on yedi Kasım iki bin on altıdan bu yana yirmi üç, iki bin yirmi üç tarihinde yeniden Mart ayında galiba soruşturma başlatılıyor. Bu yedi yıl içinde ne yaşandı? Yapılması gereken iki şey var. Bu soruşturma derinleştirilmeli. Kim on yedi Kasım'da bizim başlattığımız, on Mayıs'ta başlattığımız soruşturmanın neticesi olan raporda zikredilen hususları dikkate almayıp yedi yılda bu işi takip etmemişse hepsi hesaba çekilmeli. Bir tek çocuk, çocuğun bir tek nefesinin dahi hesabı sorulmalı. Bunun affedilir tarafı yok. Bunun kabul edilebilir tarafı yok. İsyan ediyorum. yedi yıl ne yaptınız siz ya? Sağlık Bakanları ne yaptı? Müsteşarlar ne yaptı? Ha, adalet ne yaptı? Suç duyurusunda bulunmak üzere soruşturma açıyoruz. on Mayıs'ta bizim verdiğimiz soruşturma emrinde, yani ondan iki hafta sonra da başbakanlıktan ayrılmak zorunda kaldım. Sebepleri de malum işte bu yolsuzluklarla mücadele edemediğim için, etmeme izin verilmediği için o siyasi yol ayrımına gelindi. Şimdi yedi yıl içinde her yer çeteleşti. Her yer mafyalaştı. Sağlıkta boğuluyorsa, bebeklerde boğuluyorsa sokakta ne oluyor? Dolayısıyla çağrım iki çok net şeyim var. Bu yedi yıllık açıkta ne olduysa onlar da araştırılsın. Kim sorumluysa, kim ihmal etmişse onlar da cezalandırılsın. Siyasetçisi, doktoru, hekimi, hasta bakıcısı, özel hastane sahibi hiçbir ayrım gözetilmeden. Bu şimdi yapılmazsa ileride çok daha vahim suçlar, insanlık suçları işlenir. Ayrıca kim devleti dolandırmışsa S G K üzerinden tek tek çıkarılmalı, burunlarından fitil fitil getirilmeli ve onların mal varlıklarına el konulmalı. S G K'yı dolandıran, bu bebek cinayetleri üzerinden S G K'yı dolandıran kim varsa bu süre içinde kazandıkları mallarına devlet el koymalı. Çünkü benim okuduğum soruşturma raporunda, yani benden sonra dürüst bir şekilde baş denetçi yapmış raporunu, zaten incelemeyi de o yapmıştı. O yüzden sevk ettim. Mal varlıklar beyanları var. Baksınlar yedi yıl içinde bu beyanlar nasıl değişti. Hiç şey yok. Efendim bir iş, bir ee, şirkete el koyan, kayyum atayanlara söylüyorum. Tamam. O zaman bu kişilerin, özel hastanelerin yaptığı bütün, bütün gayrimeşru karlara, mallara, mülklere el konulsun. Ta ki bir daha kimse böyle bir şey cesaret edemesin. Çok büyük bir üzüntü içindeyim. Çok büyük bir ızdırap içindeyim. Açık söylüyorum. Keşke bunları yaşamamış olsaydım. Buradan şunu da ifade edeyim. Topyekün bütün bir tıp camiasını ve sağlık çalışanlarını da suçlu görmemek lazım. Bataklık varsa sivrisinekler vardır ama nihayet bu işi tertemiz yapan ve bu konularda da işte Sare Hanım'a o bilgiyi o gün iletip bizi alarme edip teyakkuza geçiren doktor hanıma da buradan selamlarımı, saygılarımı, muhabbetleri, açık söylüyorum takdirlerimi ifade ediyorum. Çünkü Başbakanlıkta nihayet bir taraftan terörle mücadele ederken bir taraftan diğer işleri yaparken fark edemeyebiliyorsunuz. O doktor hanımın duyarlı davranışı bizi harekete geçirdi. Bütün bu dosyanın belki de E, en kritik aşaması odur. Dosya asla dün e, insan haklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Avukat Meryem Türktekin benim adıma davaya da katıldı maalesef. Mahkeme tarafından dışarı çıkarılmış. Bu bilgileri mahkemeye sundu ve bu dosyanın iki bin yirmi üçten başlatılmayıp iki bin on altı Kasım'ına kadar derinleştirilmesi için çağrıda bulunuyorum. Kimsenin gözünün yaşına bakılmasın. Kimsenin gözünün yaşına bakılmasın. O masum çocuklar Allah'ın huzurunda yakamızdan yapışır bizim.
Bu rapordan rahatsızlık duyuldu Sayın Hocam.
Diyecekler bu kadar. Duyuru rahatsız etmeye devam edeceğiz.
Evet.
Efendim bir şey soracağım.
Bunu sonuna kadar peşine gideceğiz.
Siz e, o dönemki dos e, şikayetten üç ismin şu anda burada olduğunu söylediniz. Peki farklı isimler var mıydı? Onların akıbetlerini biliyor muyuz ya da bir hastane isimleri var mı?
Onları tabii benim onu bilmem mümkün değil. Yani o tabii hukukçular bakacaklar.
Hı hı.
O otuz sekiz sayfalık rapor zaten kam, şeye, sizlerin de bilgisine sunulabilecek bir rapor. Açık artık, herkes biliyor.
Şimdi dün e, izninizle Sayın Başbakan, e, değerli arkadaşlar, dünkü açıkçası e, sanık vekillerinin tarafıma sataşmasını sizler de izlediniz.
E,
E, ben, ben müdahale dilekçemiz ekinde bu raporu sundum. Ve müdahale talep ederken Sayın Mahkeme'den bunun şu andaki iddianamenin iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi dörde kadarki bir zaman dilimiyle ilgili yargılama süreci olduğunu, aslında bu konunun evveliyatı olduğunu, o iki bin on altı tarihli rapordan da anlaşılacağı üzere ta ki iki bin on beşten itibaren bu tür, bu veya benzeri suçların işlendiğini ve o suç raporunda adı geçen İlker Gönen, Fehmi Alperen ve Dursun Er Yılmaz kişilerin şu anda bu dosyada da sanık olduğunu belirttim ve doğru bir sonuca, gerçeğe ulaşılabilmesi için burada ceza mahkemesini biliyorsunuz ki resen araştırma ilkesi gereğince her türlü araştırmayı yapabilir.
dursun.
Araştırmanın genişletilmesini, evveliyatına kadar gidilmesini iki bin on beş yılından itibaren bu kişilerin bulaştığı veya o kişilerin çalıştığı hastanelerde başka ölüm vakaları olmuş mudur? Engelli kalan çocuğumuz olmuş mudur? S G K kurumunun dolandırıldığı başka maddi kayıplarımız olmuş mudur? Ortaya konulması gerektiği yönünde taleplerimiz olduğu için açıkçası dünkü sataşmaların nedeni buydu. Çünkü şu andaki yargılama sadece iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört arasına ilişkin. Oysa o rapor şunu ortaya koyuyor. iki bin on beşten itibaren Fehmi Alperen, İlker Gönen ve Dursun Er Yılmaz'ın çalıştığı tüm hastanelerin araştırılması gerektiğini ortaya koyuyor. Sorun buradan doğuyor. Ancak biz müdahale talebimiz reddedilmiş olsa bile değişmez. Sonuna kadar bu davanın takipçisi olacağız.
Ya bu mesele, bu mesele eski bir başbakan olarak benim şahsi meselem değil. O dönemde yapılan bir iş niye oldu da burada oldu diye bir siyasi e, çıkar peşinde asla değilim. Ama çocuklar, o çocuklar, o çocuklar var ya, onların acısını hissetmeyene insan denmez.
Onların acısını yüreğinde hissetmeyene, o ailelerin acısını yüreğinde hissetmeyene, bırakın Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, bırak sağlık görevlisi veya yetkili hakim vesaire yargı mensubu insanlar. O acıyı hissetmemiz lazım. Hissedersek çözüm buluruz. O acıyı hissetmemelerine ben isyan ediyorum. Bu acı hissedilmiyor. Teknik bir hukuki süreç gibi veya teknik bir soruşturma gibi geçiştiriliyor. Nasıl e, benden sonra dört ay sonra sunuluyor, hastane idari para cezası veriliyor ya. Yani sıradan bir işlem hatası yapılmış, yanlışlıkla bir doktor, yanlışlıkla değil, bir yerden başka bir yerde. Mesele bu mu? Mesele doktorun resmi kurumda değil de özel şeyde çalışmış olması mı izinsiz şekilde? Mesele o çocuklar ya. Mesele devletin dolandırılması.
Odağından saptırmış.
Ve Serhan Hanım, bilmiyorum sizin tıbbi olarak söyleyeceğiniz şey varsa tabii ben alanına girmem.
Evet efendim, siz neler söyleyeceksiniz bir doktor olarak?
Tabii.
Tabii çete ve yeni doğan aslında asla bir araya gelmemesi gereken iki kelime. Çok aslında hekim camiasında da çok ciddi bir infiale yol açtı. Hakikaten bu arkadaş demeyeyim, yani bu davada yargılanan sağlık mensuplarını sağlık mensubu, hekim, hemşire dememek lazım. Maalesef mesleklerini, meslek yeminlerine aykırı davranmış oldular. Mesleklerine ihanet etmiş oldular ve tüm sağlık camiasını da zan altında bıraktılar. Zaten çok yaygın olan sağlıklı şiddetin de artmasına bir ölçüde destek olmuş oldular. Şu anda bile benim e, takip ettiğim gebelerimin inanın her bir, hiç sormayan olmadı. Doğumu yaklaşan her bir gebem ve eşi diyor ki hocam hani gideceğimiz hastaneler size sonsuz güveniyoruz ama yeni doğanlarına da güveniyor muyuz? Yani her şu anda doğum yapacak olanlar, bu süre zarfında doğum yapmış olanlar, bebekleri yoğun bakımda kalmış, bebekleri yoğun bakımda vefat etmiş olan bütün aileler çok çok kaygılı. Bu kaygıdan tüm toplumun kurtarılması lazım. Bu da ancak doğru bir inşallah hukuki süreç için işlemesi, devletin denetim görevini de daha iyi yerine getirmesiyle ancak bu mümkün. on dokuz yoğun bakımın sorumluluğunu bir hekim zaten üstlenemez. Zaten doğru bir şekilde e, e, başarılı olamaz bu konuda. Bizim biraz önce görüştüğümüz Mehmet Bey'in evladıyla ilgili bir hemşire yardımcısı, onlara kendisini doktor olarak e, tanıtan bir hemşire yardımcısı mesela. Hep onunla muhatap olmuşlar. Yani muhatap olacakları bir hekim bile yok. Düşünün, e, yeni doğan yoğun bakım hemşireleri çok özelliklidir, çok tecrübeli olmalıdır. E, bırakın yeni doğan yoğun bakım hemşiresi olmayı, hemşire bile olmayan bir hemşire yardımcısı e, çoğu zaman bebeklerle ilgilenmiş ve kendisini, yani e, çok kapsamlı bir e, suçla karşı karşıyayız.
Ve kendisini doktor tanıtıyor.
Umarız e, adaletimiz e, gerekli e, sonuca ulaşır, hepimizi rahatlatır.
Mahkeme heyetine de e, tabii saygı duyuyoruz. Yargı bu konuda gereğini yapacağına ben inanıyorum. Ama hiçbir baskı altında, siyasi ya da sosyal baskı altında kalmadan Gelecek nesillere örnek olacak bir karar vermeliler. Tıp camiasını da zan altından kurtarmalılar. E, efendim e, bu bebeklerin hakkının, hukukunun korunduğu, devletin e, malının, hazinesinin, beytülmalinin korunduğu bir karara imza atarlarsa bir daha bunlar ortaya çıkmaz. Aksi bir halde ise yeni suçlara mesnet teşkil eder. on yedi Kasım iki bin on altıda bir o soruşturmanın gereğinin yapılmaması, emin olun bunları cesaretlendirdi. Ce- cezalandırılmayan her suç daha büyük bir suçu ceza, cesaretlendirir. yedi yıldır nasılsa bize kimse dokunamıyor. Bakın başbakan emir verdi, soruşturmayı da açtı ama başbakan gitti. Biz kervanı, gemimizi yürüttük diyorsa adam, bu demektir ki daha büyük suçları da bu sistem absorbe edebiliyor. Bu böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz. Herkesin son sekiz yıl içinde yaşananları bir kez daha düşünmesini rica ediyorum. Dediğim gibi bu şahsi mesele değil ama bu devlete, bu devletin çocuklarına, bebeklerine, bu milletin ve bu devletin hazinesine sahip çıkacaksak burada ucu nereye dokunursa dokunsun. Bir orada sanıklardan biri şu ifadeyi kullanıyor. Bize soruyorsunuz da niye hastane sahiplerine bir şey sormuyorsunuz? Herkese sorulmalı. Bakın ben de buradayım. Diyebilirdim ki o dönemde ben gereğini yaptım. Ne yapayım diyebilirim. Diyemem. Dersem bırakın devlet adamı olmayı, bırakın devlet siyasetçi olmayı, insan olamam. O dertle dertlenmek lazım. Dolayısıyla ucu nereye giderse gitsin sonuna kadar cezalandırılmalı ki bir daha Türk hukuk tarihine yargının bir mühür vurmasını istiyoruz. Bir mühür vursunlar. Bir daha da bu iş teşekkür, teşekkül edecek cesareti kimse bulamasın böyle bir çete. Bunu yargıdan bekliyoruz. Peki.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Kapatayım mı hocam?
Kapat abi.